iPhone 11 bu. 64 GB 24.000 lira. Bakalım işte iPhone 11 bu. Ne diyor burada? Kullanılamıyor diyor. Yani bunun şeyi gitmiş. Şöyle bakalım. Kamerası iki tane. iPhone 11. Yanlar böyle. Bu iPhone 11 arkadaşlar. Şimdi iPhone 12'ye geçelim. Yok, 13 bu. Bu iPhone 13. Bunda herhangi bir şey yok. iPhone 13'te çapraz kamera. Bu da iPhone 13. Bu da çapraz kamera. Bakalım iPhone 14 bu. Gördüğünüz gibi 14. Bu da çapraz kamera. 128 GB. iPhone 14. Bunun rengi güzel. Mavi renk. Gerçekten yakışmış. Rengi iyi. Şöyle devam edelim. iPhone 14 Plus. Bu da 14'ün bir büyüğü oluyor arkadaşlar. 14 Plus'lar. Şu 15. iPhone 15. İşte 15 gördüğünüz gibi. Kamera çapraz gibi. Şöyle gidelim ve Pro'lara bakalım. iPhone 15 Pro'lara, 16 Pro'lara. İşte 16 Pro. Bu da iPhone 16 Pro. 3 kamera. Kenarlar böyle. Titanyum kasa. iPhone 16 Pro. Şunu bir kaldıralım şöyle bir. Aradan çıksın şuradan. Şöyle baktığımızda 16 Pro'ya şu kamerasına bakalım. İşte bu kamerası arkadaşlar. 16 Pro'nun. Yani çok pili uzun gider mi? O konular net değil. Yani bir şey demek zor. O konularda iPhone 16 Pro bu. Şöyle bakalım, bir de bunun Pro Max'i olacak. Şu da Pro Max'i. iPhone 16 Pro Max en büyük olanı. 3 kamera yine.
İşte en büyük olan bu. 16 Pro Max. Tabii bunun fiyatı da yüksektir. Pil süresi 16 Pro'ya göre daha yüksek olabilir belki. Almaya değer mi artık o karar sizin. Biz bir şey diyemeyiz o noktada. Burada videoyu bitiriyoruz. iPhone 16 Pro bu.